Yapıştır.
Ee, zorluğu...
Katıl amına.
Ha. Oha. Ananın amı.
Ne oluyor lan? Ha dur, ses geliyor. <laughs> Bağırma lan, dur. Sesi kapat. Ha şöyle güzel.
Oğlum buradan niye sesi kapatıyoruz?
Steam'den diyorum oğlum.
Ha dur.
Steam'den <laughs> gerizekalı.
Sorry, sorry.
İşaret var bak. yüz yüz.
Konuş bakayım.
Evet abicim nasıl gidiyor? Evet bence de mükemmel değil mi? Abla çok çok sen çok siyah, sen çok karasın lan galiba.
Tamam.
Çikolata abla.
Aramayayım. Ben
Çikolata abla. Sen bir daha eğil.
neyse.
Kanka bir daha öne doğru eğilsene bir dakika. Kafan. <laughs> Karakterin nasıl oluyor söyleyeyim mi? Bak bak. Beni sadece beni izle.
<laughs> Beli kırılıyor. <laughs>
<laughs> Karakterim böyle oluyor. Karakterim böyle oluyor amına.
Neyse. Hazır ver de başlayıp ölelim.
Oo ping çıkıyor. Geldi.
Benizi diyor sikeceğiz diyor.
Tamam. Benim hafif pingim çıkıyor, haberin olsun bu arada, önceden bilgisini söyleyeyim.
Ee, hayal herkese cevap veriyormuş. Ee, Benjamin Everly. Ne diyor?
Benjamin evet.
Ekibinizin diyor bir üstü av sırasında hayattan kaçmasını sağlayın. E M F ölçerle doğaüstü olay kanıtı bulun. yüzde yirmi beşinin altında ortalama bir akıl sağlığı elde edin.
Sağlığı elde edin.
Ananın amı. Akıl sağlığımız kaç?
Niye? yüzde yirmi beş diyor. Öl, öl, ölmemizi istiyor oğlum bu.
E, oğlum doksan sekiz benimki düşüyor yükseliyor.
Ee, ben de ben de ikisi de do ha, şimdi düştü lan.
Sebep?
Deliyiz kanka biz o yüzden.
Ee, açıyoruz bunu? Solla. Bunu bir ne yapayım? Ne yapıyorum şimdi?
Bu ne?
Eyle.
Ee, term
Bu ne? Aa, ko telsiz.
Ben termometre aldım. Sakin ol. Termometre aldım ben amına koyayım. Bu ne?
E, ne lan ismi? Benjamin Everly. Ama o E M F ölçer abi, onu, onu kullanacaksın. Bu ne?
Bu mu yemek ölçer amına koyayım?
Ben nasıl ışık lan?
Ha bu şey lan, mor ışık bu, mor ışık.
Oğlum bende üç tane item var işte.
Ya.
Yazı o zaman deftere atıyorum.
E defteri salla şimdi oğlum.
Bunu alıyorum.
Bende bende mor ışık var. Bu her ne kimse bu var.
Şu ne ya? Çük gibi. Ne bu?
Her ne kimse bu var. Termometre var.
Tamam hadi gidelim.
O ses ne oğlum?
Gitmiyorum.
Amına koyayım sokağa bak. Sokak, sokağın kendine hayrı yok amına koyayım.
Okan kendine hayrı ne amına koyayım. Kilitli bu. Açtım. Selamünaleyküm.
Sen ışığı tut, ışığı oğlum, ışığı.
Yanında aleykümselam diyormuş ama.
Komik olurdu. Senin sesini kısa mıydım ben ya amına koyayım. Sen gibi bir an... Sen kapıyı mı kapatıyorsun?
<laughs> Dur. Nasıl koyuyorsun? Ben kapamadım.
Neyse şunu siktir al şuraya bir.
Ne boka yarıyor? Ghostfield Meter.
Aa elini. Alo. Neydi lan bunun ismi dur.
Benjamin ee, bilmem ne bilmem ne.
Sen niye peşimden geliyorsun oğlum?
Bakacağım.
Benjamin Everly.
Everly mi?
How old are you?
Ama onun parlaklığını arttırabiliyoruz mu ya? Ben hiçbir şey göremiyorum oyunda. Benim monitör çok alçakta kalıyor biraz. Yüksekte kalıyor. Yukarı doğru baktığı için.
Kırmızı yandı, gel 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 gel.
Şöyle
Gel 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 gel.
çok mu oldu lan? Neyse dur oynarız. Ne oldu lan? Ne yattın yere sen?
Abi kırmızı yanıyor. Benjamin Everly. How old are you? Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Baba bak konuşuyor. Benjamin Everly. How old are... Are you friendly?
Oğlum.
Oğlum bir şey diyordu anlamıyorum ki amına koyayım. Bir konuş bakayım şununla.
Oğlum. Kanka ben konuşabiliyor muyum? Ben de ekrana yazı çıkıyor. Sende de çıkıyor muyum? Ses geldi.
Ananı sikeyim. Duydun mu?
Evet duydum. Hoş mu? Ne dedi lan o?
Postada amına kodumu çocuğu. Bu ne?
Abi ışıkları açamıyoruz mu bu evlerin? Biz niye karanlıkta geziyoruz? Salak mıyız amına koyayım?
Işık zaten ışıklar oğlum.
Bok açık ama.
Benjamin Everly.
Evi dağıtak, evi dağıtsak nasıl?
Benjamin Everly. How old are you?
Evi dağıt. Evi dağıtak amına koyayım, çıkar belki.
Ya çıkar amına koyayım. Aç şu kapıların hepsini. <laughs>
<laughs> Evi dağıtalım biz de.
Orospu çocuğu gelsen artık. Aha.
Ben açtım. Ben açtım lan, ben açtım.
Abi gel. Soğukluğu arayacağız, yapacak bir şey yok. Konuşalım. Benjamin, how old are you? Abi ghost şeyi ışık ışık çıkıyor da bir sikim olmuyor ne oluyor? Hı?
Mor ışığa bakıyorum ben.
Benjamin gel la gel. Sohbet edeceğiz gel.
Gel lan şu yan odaya bak, yan odaya. Yanında bir oda daha vardı. Bakayım biz.
Bunu favori yerini bulmamız lazım ama neresi? Abi. Riske var mısın?
Dur lan. O sikeyim.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Saldırı saldırı saldırı.
Berat.
İyiyim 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 iyiyim. İyiyim iyiyim. İyiyim iyiyim. Sen iyi misin?
Altıma sıçtım amına koy.
Benjamin Everly. How old are you?
E M F oynuyor ya buralarda. E M F
Yemin et. Aha favori yeri burası o zaman. Aç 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 aç. Işıkları aç.
E M F az önce ar arttı.
Lan Benjamin. Ananı sikeceğiz lan senin. Benjamin.
Bu kameranın sınırı var mı lan? Ben çekip çekip duruyorum ama.
Yok. Diyebiliyorum. Oğlum atağa geçti ha. Siker bizi. Bakayım.
Koy bakayım şunu.
Ah, şimdi ne boka yarıyor?
Ee, bunu kullanmamız gerekiyor.
Hadi bunu nasıl kullanıyoruz?
Buraya koydum.
Bunu nasıl kullanıyoruz şimdi?
Şimdi ismini söyleyeceğim. Ben bu ibnenin ismini söyleyeceğim sürekli. Sakin lan sakin. Abi. Totsu. Abi geliyor. Abi kaç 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 kaç.
İşaretledim, işaretledim. Kamerayı alıyorum. Ananı lan öldüm.
Kaç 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 kaç.
Oğlum uzakta zannediyordum ben onu. İkimiz de mi öldük? Hop ikinci evden devam et. İkinci evden.
Ananı sikeyim Jennifer Bowen. Yalnız olan insanlara veriyormuş cevap.
Ya hayır ya. Amına koyayım.
Ananı sikeyim. <laughs> Bak burada günlük görevler var lan.
Diyorsun.
Ee, tek kişilere cevap veriyor. Ne?
Sıçtık amına koyayım o zaman.
Nas, evet sıçtık. Evet. Oo, kapkaranlık. Aç bakalım.
Ananı sikeyim.
Işıkları komple yak abi. Yak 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 amına koyayım. Nerede ışık görüyorsun hepsini aç. Aç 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 aç.
Ha şöyle ya.
Ee, neydi lan bunun ismi?
Ee, Jennifer.
Bowen. Ha.
Onu hatırlamıyorum. Ben Jennifer olduğunu hatırlıyorum.
Gel burada oynama var ha.
Ne var?
Burada oynuyor ha E M F.
Dur. Bir ses mi duydum? Ama termometre on beş derecede.
Ee, şunu bir bırakıyorum yere. Buraya. Buna illa yazar amını siktim ne oğlum.
Onu masaya da bırakabilirim.
Oğlum E M F bir iki A burada.
Allah Allah.
Aynen.
Ben hala bu dotun ne sike yaradığını anlamadım ama hadi bakalım.
Dot ya ele, şuraya elektrik ışık bir şey yapsana. Görmüyorum.
Ha kapanmış mı? Yoksa fark etmedi.
Onun aç şunun ışığı yok mu amına koyayım ya?
Her yerin ışığını aç amına koyayım.
Ee, elektrik ver şuraya. Ha, öyle yapacağım. Aç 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 her yeri aç. Ee, girsin orospu çocuğu aktiviteye. Gel gel gel. Hemen lan.
Ha şuraya baktım da açılmadı.
Bir garaja gireceğim. Buraya hep açıyor bu orospu çocuğu. Ananı sikeyim, elektriği kesti.
Aa harbi lan burada gitti. Hah ya, yandı.
Açtım açtım.
Koridorun ışığı kapanıp söndü lambanın.
Abi bu aa, cisimler hareket et.
Allah Allah.
Evet evet cisimler hareket ettiriyor. E M F'i önünden fırlattı amına. İmnenin o.
Piç I M F'ten ne istedin?
Aha ara. Akıl sağlığımız kaç baksana.
Kanka hayaleti daha hiç görmediğimiz için senin seksen benim seksen iki.
Abi çabuk gel. Çabuk. Acilen yanıma. Çabuk. A
Kanka koşmuyor dur.
Ne bu? Kart. Hazır mı?
Anlamıyorum ama. Anlamıyorum seni.
Kart. Kart, kart buldum kart.
Ne kartı lan?
Bak. Al eline şunu.
Bir dakika dursana.
Sikecek ki bizi.
Bir dakika dur, etrafa bir şey tutayım. Ne kartı o?
Ee, kapının orada yapalım istiyorsan.
Ne o?
Şu E M F'i al. Abi ee, ya ölüm ya başka bir şey ya bir şey bir şey gelecek.
Ha dur.
Gel. Dur. O zaman şöyle yapalım. Şunları bir alalım. Kapının oraya atalım.
Bu ışık bir yere aydınlatmıyor gibi hissediyorum amına koyayım.
Konuşmuyorsan ananı sikeceğim senin. Gel buraya.
Senin ses çok az geliyor gibi hissediyorum niyeyse ya.
Bir san ne?
Ne?
Bir tane daha çek. Bir tane daha çekiyor. Tower. Bir tane daha çek.
Ne anlamıyorum.
Çekiyorum çekiyorum kart çekiyorum amına koyayım.
Kart mı çekiyorsun? Al.
Ananı sikeyim. Aman.
<laughs> Sanki seni bir tık aldık hacı.
Gördün mü? Bro ölüyordum amına koyayım.
<laughs> Seni bir tık aldı içeri amına koyayım. Tüm ev gitti.
Tower. Ne?
Tüm ev gitti.
Orospu çocukları. Son kart. Yo.
Where are you?
Tower.
Where are you? Where, where are you?
Ananı sikeyim çok. Arka sesi geliyor sanki.
Kanka sen bir mikrofon düzeltsene şu şeyi, telsizi. Berat.
Orada değil, orada değil.
Ananı sik.
Orada değil, orada değil.
Ağam bizimle eğleniyor oğlum. Senin sesin telsizden geliyor ha bu arada. B'ye bas, V'ye bas, düzelt onu.
Alo. Alo.
Ha şimdi düzeldi. Yok, sıcaklık sıcaklık yükseliyor, sıcaklık yükseliyor.
Garaj değil, burada burada. Bak bu adam burada. Aha. Yo, bu adam burada ya.
Dur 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 ne kadar düşüyor ona bakacağım. Şu anda ona düştü. Burada burada sıcaklık düşüyor. Kur, buraya kurulalım.
Burası burası. Yeme ananı sikeyim, kaç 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 kaç.
Kamerayı kursana.
Burası.
Bir şey, bir şey yapmıyor oğlum, sakin ol lan. Tamam dur, bir şey yok.
Yeme beş.
Tamam, e, şunu bana ver. Ben bunu koyuyorum. Kamerayı sen yerleştir bir yere. Ses var ananı. Ananı. Oo.
Asiktir.
O ne lan öyle? Ama abi adam önüme T P attı.
Asiktir.
Ne güzel ölmüşüm amına koyayım. Ama adam önüme T P attı.
Asiktir. Yani siksen yemez.
Aslında ben hayal olarak bunlarla etkileşime gelsem ne komik olurdu. Ha.
beş veriyor. Ruh telsizi yok. Hayalet küresi de yok. Dot da yok. Hayalet yazısı da yok.
Bunu görecek mi acaba?
Dondurucu soğukluk var. Bu jin olabilir. Ne oluyor amına koyayım lan? Bu ne oğlum? Amına kodumun delisi ya.
Amına koyayım ya.
Bir şey.